Kripto para piyasasında son dakika. Bitcoin yön değiştirdi, dalga dalga yayılıyor. Bitcoin ve diğer altcoin'ler ile ilgili son dakika gelişmesi. Uzun süredir piyasaya düşüş trendi hakimdi. Kripto varlıkların atası olarak kabul edilen Bitcoin yön değiştirerek yükselişe geçti. Bitcoin geçen haftalardaki düşüşün ardından ilk kez yirmi üç bin doların üzerini gördü. Yaklaşık son bir ayda ilk kez yirmi üç bin doları aşan Bitcoin'le birlikte Ethereum'daki yükseliş de dikkat çekti. Kripto Tarihi kanalına hoş geldiniz. Burada anlatılan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Söz konusu yorum, görüş ve bilgilere dayanılarak alınacak kararların neticesinde oluşabilecek yanlışlığı veya zararlardan Kripto Tarihi kanalımız sorumlu değildir. Kripto şirketlerinden arka arkaya gelen işten çıkarma haberleri piyasadaki belirsizliği arttırmış, farklı sektörlerden çok sayıda şirket de pazarlama faaliyetleri ve Web üç planlarını tekrar değerlendirmeye başladığını açıklamıştı. Bugün Avrupa Merkez Bankası'ndan A M B beklenen daha agresif faiz kararına yönelik adımlar ve A M B'nin artan enflasyona karşı daha etkili bir adım hazırlığında olması, piyasalardaki risk iştahını arttırdı ve artan risk iştahı kripto para piyasasını da olumlu etkiledi. Kripto Tarihi kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haberlerden daha erken haberdar olmak için abone olmanızı tavsiye ederiz.